Şimdi birinci oturumumuz olan ana makale sunumlarına geçeceğiz. Sabahın saat beşinde aramızda bulunarak bizleri şereflendiren Avustralya Charles Sturt Üniversitesi'nden iki bin on iki yılında Avustralya Yılın Müslüman Ödülü Rol Modeli Ödülüne layık görülmüş çok kıymetli hocamız Profesör Doktor Sayın Mehmet Özalp'i Antroposen çağında çevrenin korunmasına ve ekolojik olarak sürdürülebilir barışa İslami bir yaklaşım başlıklı ana makalesini sunmak üzere davet ediyorum. Buyurun lütfen hocam.
Herkese selam söylüyorum. Beni programa dahil ettiğiniz için de teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olur. Bana ayrılan süre içerisinde on beş dakikalık biraz makalenin dışına çıkacağım. Makale inşallah okunmuştur veya okunacaktır. Biraz önemli gördüğüm bazı beş noktayı üzerine konuşmak istiyorum. Ve tartışmalara inşallah katılacağız. Şimdi birincisi, giriş olarak söylemek gerekirse, İslam aleminde hatta hizmetin içinde bulunduğu yaklaşımları yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yetersiz ve e, yüzeysel olduğunu. Biraz daha derinden temellendirmek veya daha kapsamlı bir teoloji, bir felsefe geliştirilmesi gerekiyor. Çevreyle ilgili, climate change ile ilgili. Hatta bu beş, söyleyeceğim beş şeyi paradigma değişimi diye de e, sunabilirim. E, bir paradigma değişikliği lazım. Sebebini de e, mesela şimdi kendimize sorsak, böyle biraz bir, bizde bir çevre bilinci varsa, bu çevre bilinci nereden geliyor? Bu bize din dersinde mi öğretildi? E, yani hocalarımız sohbette mi söyledi? Yoksa bu medyadan duyduğumuz e, veya yabancı okulda gittiğimizde okuldaki duyduğumuz şeyler, okuduğumuz kitap ve makalelerden mi? Yani yani kaynak olarak yaban İslam aleminden değil, hizmet içinden değil, dışarıdan beslenmeyle olan bir e, şuur, hizmet şuur, e, çevre şuuru var. E, ben de dahil, yani buna kendimi de dahil edebilirim. Yani ikinci örnek ver, verirsek, bu Türkiye'de Kaz Dağı meselesi vardı. Hani o madenciler, Nerede ağaçların hepsini kesmişti. Orada böyle bir e, müthiş bir reaksiyon oldu. O Kaz Dağı'nı korumakla ilgili. Bu e, reaksiyon gösteren, oraya giden binlerce insan, aralarında e, dindar diyeceğimiz çok az insan vardı. Yani dindar olmayan insanların çevre sorumluluğu biraz daha fazla gibi. Bu da işte dışarıdan gelme faktörü önemli. Bunun için e, ben biraz buna kafa yordum. E, yani yazdığım makaleler, e, book chapter, hatta inşallah bu üzerine, bunun üzerine bir kitap çalışmam da var, bir ortaklaşa baş, başka biriyle. E, zamanımız olursa yayınlamak düşünüyorum. Yani de, derin bir e, İslami felsefe ve e, teoloji, işte fıkhi açıdan bakılması gerektiğini düşünüyorum. Evet, bu beş şey ne? Beş paradigma değişimi. Birincisi çok yabancımız yabancı değil. Ee, biraz hizmet, hizmet, e, hizmete den olan arkadaşlarımızın yabancısı olmayacak. Risale, eğer bir Risale-i Nur'u okumuşsak, Risale ile aşinaysak, yani kainatın içinde bulduğumuz dünyanın e, sadece insanın yararlanması için yaratılmadığı, Allah-u Teala'nın isimlerinin yansıması e, ve o Allah-u Teala'nın e, signs, e, ayetlerinin okunduğu, e, yani kainat kitabı e, dediğimiz e, o yaklaşım çok önemli. Bu bir paradigma değişikliği. Tabi burada paradigma değişikliği derken sadece biz hizmet katılımcılarını bahsetmiyorum. Yani İslam alemi olarak bir paradigma değişikliklerine ihtiyacımız var. Yani iki milyar Müslüman, bu iki milyar Müslümanın davranışları, yapacağı, şimdi ve ileride yapacağı şeyler, bu dünyanın ve çevreyi etkileyen şeyler. Özellikle petrol, bu carbon zero dediğimiz mesele petrol üreten ülkeler için büyük bir problem. Nasıl sıfıra inecekler bu kadar petrol üreterek? Bunun için yani çevreyi ilk önce sadece insanın faydalan, insan için yaratıldığı Kur'an-ı Kerim'de var. Yani şimdi size gidip bir imam efendilere sorsanız, şeyh efendilere, e, yani Kur'an-ı Kerim, dinimiz çevreye nasıl bakıyor dünyaya? Çoğu işte biz bizim faydalanmamız için yaratıldı diyecekler. E, Birçok ayet de var Kur'an-ı Kerim'de. Fakat tabii Kur'an-ı Kerim'de e, başka ayetler de var.
Bu Risale-i Nur'un temellendirdiği. Bundan aşinayız ve genellikle e, çevreyle, çevreyi korumayla ilgili yapılan e, kitap, yapılan yayınlarda bu, bu biraz daha öne çıkıyor. Biraz da sadece bu öne çıkıyor. Yani e, zaten üç beş tane kitap var. İbrahim Özdemir, Halid Fazlun gibi kişilerin yayınladığı üç beş kitap var. İslam, Islamic Perspective on Environment gibi e, konularda. E, onlar da genellikle bu teolojik işte e, e, dünya Allah ayetlerini kainata koydu, dünyaya koydu, korumamız lazım. Halifelik meselesi. E, bu Seyyid Hüseyin Nasr seksenlerde doksanlarda bunu çok güzel yazdı, bu konuları işledi. Yani bunun ötesine gitmemiz lazım. Ve burada ben sığ yaklaşılıyor derken e, genellikle bunu kastediyorum. So, birincisi o. İkincisi e, yani ontolojik olarak biz insanla, insanın çevreyle ilişkisi nasıl? Yani hakikaten, hakikatte nasıl? E, mesela bu çevreyi koruma, insanın koruması gerektiği birkaç kere söylendi. Genellikle e, bu ifade kullanılıyor. Bence yanlış bir ifade. Yani insanın çevreyi koruması mümkün değil. Ee, insanın yapacağı sadece çevreye olan zararını minimize etmesi mümkün. Yani bunun sebebi şu. Yani şimdi siz e, yani dünyada bir ekosistem var, değil mi? Bu ekosistemde yaşayan bütün canlılar, böceklerden e, işte diğer e, hayvanlara kadar hepsinin e, çevreye bir katkısı var. Yani they add value to the environment, e, böyle şey İngilizce ifadeyle e, hem yaşadıkları sürede yaptığı işler hem öldükten sonra faydası var. E, yani bir inek e, e, çimeni yiyip bunu daha daha değerli şeylere dönüştürüyor. Arı de dersek o da daha değerli işler yapıyor, e, bal üretiyor. E, e, raw material'lardan daha e, fabrika gibi bir şekilde. Bunun tek e, istisnası insanoğlu. Yani insanoğluna baktığımızda dünyanın ürettiği en güzel yiyecekleri, en güzel şeyleri yiyip ve bunu biz e, maalesef bir e, atık haline dönüştürüyoruz. Tek katkımız o. Yani fiziksel olarak dünyaya vereceğimiz, insanoğlunun vereceği hiçbir şey yok.
Yani düşündüğümüzde gerçekten e, insanın ilişkisi, ontolojik ilişkisi çevreyle tek yönlü. Devamlı tüketi, tüketiyoruz, çevreden alıyoruz. Ama hiçbir şey ekolojik ve fiziksel olarak çevreye verdiğimiz hiçbir şey yok. Bu nedenle e, bence bunu bu işte böyle bir paradigma değişikliği lazım. E, e, ve e, nerede durduğumuzu bilmemiz gerekiyor ve te, te, çevreye yaptığımız tek şey zarar ve tüketim. Hiçbir vereceğim şey yok. Yapacağımız tek şey bunun e, sustainable olması, işte biraz dönüşüm yaparak, ağaçlar dikerek e, tamamen çevreyi yok etme değil ama e, en azından minimize ettirme e, diyebiliriz. Hatta o açıdan mesela e, by weight, e, şey ağırlık olarak e, yüzde bütün yaşayan, dünya üzerinde yaşayan e, varlıkların yüzde yetmişi sığır ve e, tavuk diye şey yapıyorlar. Yani bu bizim yediğimiz canlılar, e, insanı ya, sanki dünya büyük bir çiftlik olmuş. Bu çiftliğin içinde bizler yaşıyoruz. E, e, bir de bizim yediğimiz e, hayvanlar yaşıyor. Diğer wildlife e, sadece yüzde üç e, gibi çok bir az şeye düşmüş durumda. E, üçün, bu ikinci paradigm değişikliği. E, üçüncü olarak e, bu e, Anthropocene meselesi. Anthropocene e, ben ilk okuduğumda bende bir par, paradigm shift, yani paradigma değişikliği yarattı. E, yani insanın verdiği zararın boyutunu öne sürmesi açısından önemli bir kavram bence. Yani Anthropocene şu demek, e, yani jeolojik olarak, yani dünya tarihine baktığımızda değişik jeolojik evrelere ayrılıyor. Ee, o konu çok uzmanı değilim. Yani en son bu Holocene evresinde yaşıyoruz. O da böyle çok mild, çok böyle e, iklimi insanın e, yaşamasına müsait. Ama e, insan öyle bir artık e, bir güç ki dünyada, dünyanın jeolojisini bile değiştiriyor. Yani ben bu bayağı bir bir paradigm değişikliği bende yarattı. Yani bu kadar yaptığımız zararın boyutunun bu kadar olduğunu bilmiyordum. Bunlar okuyan, okumadan önce. Yani gerçekten bu dünya yaptığımız zararın boyutunu e, iyi kavramamız lazım. Çünkü e, bir sonraki değineceğim e, e, o paradigma değişiklikleri de buna dayanıyor.
E, bu üçüncüsü. E, dördüncüsü, e, bu çevreye artık biz bir nokta ileriye geçmemiz lazım. Sadece bu teolojik olarak e, işte bazı ayet ve hadisler kullanılarak e, orada duramayız. Yani bu, bu aksiyon yaratmıyor maalesef. Yani aksiyon yaratılması için biz Müslümanlar biraz e, işin farzına, e, sünnetine girmemiz lazım. Yani bu e, environmental protection, yani e, çevre, e, çevreyi zararımızı indirgemede bize duran mükellefiyet nedir? İslami açıdan, fıkhi açıdan bunun üzerine yoğunlaşmamız lazım. En son e, yazdığım makalede bunun üzerine değindim. Hatta iki bin yirmi birde bu COP yirmi altı vardı. Orada da bir makale. Onu da e, chat kısmına eklerim inşallah. E, İngilizcesi e, makalenin. E, ve bu makalede şunu e, irdeledim. Bu İslamiyet'i, e, şey çevreyi korumak aç, açısı farz mı, vacip mi, sünnet mi? E, farzsa ne tür bir farz? Farz-ı ayn mi, farz-ı kifaye mi? Ve gerçekten e, şimdi şöyle bir, tabii şimdi bunun farz olması için yani fıkıhta e, bir kural var. E, eğer e, zarar faydadan fazlaysa zararı önlemek önceliği, öncelik, öncelik kazanıyor. Şimdi biz insan olarak çevreden faydalanmamız lazım. Yoksa yaşayamayacağız. Yaşayamayız. Yani bir şeyler yememiz lazım. Bir şey, enerjiye ihtiyacımız var. Yani sıfıra indirgememiz mümkün değil. Ama zarar noktasından baktığımızda yani insanın çevreye verdiği zarar o kadar fazla ki insanın bile yaşamını etkilemeye başlıyor. Yani survival of human beings are also in question. Yani burada bir existential bir problem var. Yani bu böyle baktığımızda benim vardığım sonuç farz olması. Yani çevreyin koruma diyelim. Korumanın farz olması. E peki farz ise kime farz? Şahıslara mı? İşte orada farz-ı ayn kifaye meselesi geliyor. Benim vardığım sonuç ikisi de, yani hem farz-ı ayn farz-ı kifaye, yani ilk defa bu şey ilk defa bir konu hem farz ayn ve kifaye olduğunu düşünüyorum bu meselenin. Çünkü yani insan, yani fertlerin çevreyi korumaya, işte carbon footprint'ini indirgeme, güzel şeyler bunlar, yapmamız gereken şeyler. O farz-ı ayn kısmı.
E, ama yeterli değil. Yani gerçekten bu climate change'i e, engellemek için, düşürmek için hükümetlerin e, e, hükümet seviyesinde bir şeylerin yapılması gerekiyor. Ülkeler seviyesinde. Hatta onun da bir altında kurumlar seviyesinde, işte camiler, İslami dernekler, tüm kurumların bir şeyler yapması gerekiyor. Çünkü e, kurumlar, e, organizasyonlar kişilerden daha kuvvetli, daha çok olanakları var, çok, çok daha çok insana ulaşabiliyorlar. Yani bu farziyet hem şahıslarda hem İslami e, organizasyonlarda hem de devletler bazında bir farziyet. Bunu herhalde ilk defa ben yazdım bu, bu, bu meseleyi. E, böyle bir fıkıh alimi olmama rağmen yani temelde e, biraz cesaretle bu konuya girdim ki konuşulsun artık. E, yani bu o, o bir adım daha öne geçelim. E, maalesef e, bu fıkıh bilenler, işte e, o tür alimler, ilahiyatçılar bu konuda çok cahil. Yani bu, bunu tecrüben biliyorum. Böyle gidip bir imama sor, kaç kere sordum. Climate change ile ilgili düşüncelerin ne? What is climate change diyor bana mesela. Bunu bizim abilere de sorun. Gerçekten bizim abilere de sorun. Hizmet içerisinde. Hocam climate change nedir? Biraz anlatsanız deseniz sohbette anlatamazlar. Ee, yani gerçekten e, bir şeylik lazım. Bu aciliyet lazım. Ee, bir de beşinci mesele en son olarak söylemem gereken, tabii ben bir işi, bu işe biraz böyle fıkhi bakınca meseleye, fıkhi, işin teolojik yanı var, fıkhi yanı var. Burada bir şey fark ettim. Yani İslam ilimlerinde maalesef teolojiyle, yani bizim inançlarımızla e, fıkhi arasında çok büyük bir uçurum var. Böyle keskin bir ayrışım var. E, genellikle fıkıh at- atomik dediğimiz işte ay- ayetlere bakma, yani çok e, en aşağı inip ayetler, birkaç hadis, onlar temellendirerek bir belli bir fıkıh ortaya çıkartılıyor. İçtihat ortaya çıkartılıyor. Ama e, yani e, orada da e, bir orada da bir paradigma değişikliğine lazım. Yani teolojiyle fıkıh, yani İslam e, e, ethics, Islamic law bir e, bir overlap, e, bir, bir girişken bir e, şeyi olması gerekiyor. E, yaklaşım. Bunu da işte en son yazdığım şeyde uyguladım, e, yani tatbiki olarak. E, bence bütün modern problemlere e, böyle yaklaşmak gerekiyor. Yani o önce bir Gerçekten temellendirilmiş, kapsamlı bir teoloji geliştirilmeli. Yani biz in, inanan insanlar olarak, Allah'a inanan insanlar olarak ve bunun getirdiği bazı inanç temellerinden başlayarak nasıl bir bu konuya telo, teolojik, inançsal, itikadi yaklaşım diye diyelim, biraz ilahiyat şeyle. Nasıl bir itikadi yaklaşım gerekiyor? Ve bu nasıl bir e, fıkhi sonuçlara e, sonuçlar yaratıyor? Yani bu o aradaki köprüyü iyi oluşturmamız gerekiyor e, inşallah. E, bu beş meseledeki olan bir paradigma değişiklikleri bence çok önemli. E, bu çevreyi, e, climate change'e yani çok sağlam bir işinin temellendirmesi açısından. Bu konuda hizmet hareketi öncelik yapabilir. Dediğim gibi çok az yayın var İngilizce. Ee, e, mesela o Ekoloji dergisi bunca senedir yayın yapıyor. Keşke onun İngilizcesi çıkartılabilse. Ee, biraz tabii biz Müslüman olduğumuz için e, Müslümanın iki milyar Müslüman var. Müslümanlara öncelik yapılması bence önemli. Eğer bunu yapabilirsek diğer yani seküler dünya, Müslüman olmayan dünya biraz daha bize daha yaklaşabilir. Yaptığımız iş biraz daha değerli olur o açıdan. Çünkü bu sefer bu Müslüman dünyayı etkileme gücü göz önünde bulundurulursa ve bu şeyler işte şahsi şeyden çıkıp kurumsal bazda hatta ülkeler arası lobi tarzında da devam edebilir. Teşekkür ediyorum.
Kıymetli hocam, biz teşekkür ederiz. Gerçekten son derece orijinal, ezber bozan, üzerinde yoğun tartışılabilecek konulara temas ettiniz. Bizlere ufuk kazandırdınız bu konuda.